Ormanın derinliklerinde unutulmuş bir köy vardı. Bu köyün halkı hayvanlarla konuşabildiğini kimseye söylemezdi. Nesiller boyu süren bir anlaşmaya göre dış dünyaya bu sırrı açan kişi köyü ve kendisini büyük bir felakete sürükleyecekti. Ancak bu sırrı bilmeyen biri her şeyi değiştirecekti. Köyün yakınındaki büyük şehre yeni taşınan 12 yaşındaki Alper, meraklı ve maceracı bir çocuktu. Ormanda yürüyüş yapmayı severdi ama bir gün her zamankinden daha derine giderek köye ulaştı. Evler ahşaptı, bahçelerde tavşanlar özgürce dolaşıyor, ağaçların dallarında baykuşlar sessizce oturuyordu. Ama en garip olan şey, hayvanların köy halkıyla konuşuyor olmasıydı. Alper gözlerine inanamadı. Büyükçe bir kurt, yaşlı bir adamın yanında duruyor ve onunla normal bir insan gibi sohbet ediyordu. Bir sincap, küçük bir çocuğa ders veriyordu. Kargalar yaşlı bir kadının omzuna konarak haberler getiriyordu. Tam o anda yaşlı bir kadın Alper'i fark etti. "Sen kimsin?" diye sordu. Alper şaşkınlık içinde geri adım attı ama konuşamıyordu. Kadın derin bir iç çekti. "Buraya girmemen gerekirdi," dedi. Köy halkı bir araya toplandı. İnsanlar ona yaklaşırken hayvanlar etrafını sardı. Alper korkudan titredi. Fakat sonra yaşlı adam gülümsedi. "Onun kalbi temiz," dedi. "Belki de kader onu buraya getirdi." O gece Alper köyde kaldı. Hayvanların insanlarla nasıl dostluk içinde yaşadığını gördü. Kurtlar ormandaki tehlikelere karşı köylüleri koruyordu. Kuşlar gökyüzünden her şeyi izleyerek haber getiriyordu. Kediler şifalı bitkilerin nerede olduğunu biliyordu. Ama bu büyülü dünyanın bir sırrı vardı. Dış dünyadan biri sırrı öğrenirse köy yok olacaktı. Alper bu bilgiyi öğrendiğinde büyük bir sorumluluk yüklendiğini hissetti. Ertesi sabah köy halkı ona gitmesini ve sırrı kimseye anlatmamasını söyledi. Ama içlerinden bir baykuş usulca omzuna kondu ve ona fısıldadı. "Bu sırrı koruyamazsan hayvanların dünyası sonsuza dek kaybolacak." Alper köyden ayrıldı ama bir daha hiç konuşmadı. Ormanda yürüyüş yapmaya devam etti. Her gittiğinde onu uzaktan izleyen bir çift parlak göz olduğunu hissetti. Yıllar sonra Alper büyüyüp yaşlandığında kendi torununu ormanda yürüyüşe çıkardı. Bir gün küçük torunu ona döndü ve heyecanla sordu. "Dede, o sincapın bana bir şey söylediğini duydum ama bu nasıl mümkün olabilir?" Alper gözlerini kısarak torununa gülümsedi. Sır bir nesilden diğerine geçiyordu.